Bir kişinin, bir insanın yüreğindeki sızıdır, bağırmadır, nara atmaktır, çağırmadır. Bozlak e, bir kişinin yüreğinde yanmışlık ne varsa onu diliyle, yüreğiyle ortaya döken bir nesnedir.
Evet.
Evet.
Bir yerde ağıt da denebilir.
Ağıt, ağıt, ağıt da geçerli bozlak olarak.
Hı hı.
Yalnız bozlakla ağıt değişir biraz.
Değişir.
Evet.
E, zaten bozlak da sadece Orta Anadolu'ya özgü bir müzik türü değil.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Türkiye'nin başka yerlerinden de. E,
Şimdi doğuya geçecek, e, geçersek hoyrat olur. E, başka bir yere geçersek gazel olur. Ama İç Anadolu'ya gelince bozlak oluyor.
evet.
Bozlak oluyor.
Aslında siz bozlağı o kadar güzel açıkladınız ki.
Değil mi? Şiirimiz çok güzel açıkladı.
Çok güzel açıkladınız ve bozlak sadece Orta Anadolu'da okunan uzun hava türleridir. Yani halk biliminde de bu böyle geçer.
Kırmızı. Alo.
Alo, iyi akşamlar.
Yılmaz Tosun, Hollanda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ee, tabii.
Biraz yüksek sesle konuşur musunuz Yılmaz Bey?
Ee, ben size başta olmak üzere ve Sayın Ekrem Çelebi ve Nahide Hanım'a saygılarımı sunuyorum ve ayrıca orada bulunan konuklarımızın hepsine. Ee, ben ayrıca Ekrem Çelebi Beyefendi'nin köylüsüyüm. Ee, kendisi beni şahsen tanımaz ama babamı tanırlar. Seyfettin Tosun'un oğluyum. Ee, şu anda çok heyecanlıyım. Söyleyecek kelimeler bulamıyorum. Ee, böylece böyle bir program hazırladığınız için hepinize ayrıca teşekkür ediyoruz. Bizleri burada gurbette en azından olsun biraz ferahlatıyorsunuz.
Ne mutlu bize. Ne mutlu bize. Çok teşekkür ediyoruz Yılmaz Bey.
Eğer müsaade ederseniz buradaki Hollanda'daki tanıdıklarıma ve Türkiye'deki tanıdıklarıma, burada kayınbabam Bekir Deniz'e ve Türkiye'deki babam Seyfettin'e ve tüm aileme, tüm dostlara sevgi ve saygılarımı sunmak istiyorum müsaadenizle.
Peki efendim. Sağ olun bizi aradığınız için. Hollanda'ya selamlar, sevgiler.
Sağ olun.
Evet, bozlak deyince aklımıza geliveren isimler var. O da bir elin beş parmağını geçmeyen isimler Ekrem Bey.
Evet.
Hacı Taşan, Çekiç Ali, Muharrem Ertaş, Neşet Ertaş, Ekrem Çelebi. Bunlar işte o bozlak kültürüyle yetişmiş o toprağın insanları. Ama dediğim gibi bir elin beş parmağını geçmeyen isimler bunlar. Neden?
Teşekkür ediyorum. Şimdi bu bozlak artık nesillere göre yavaşlıyor biraz. Çünkü bozlağı yapacak, bozlağı canlandıracak, bozlağı devam ettirecek nesillerimiz yavaş yavaş tükeniyor. Yani e, Ekrem Çelebi'den sonra da ben bir bozlak ustası olayım ya da bir bozlaklar yapayım gibi düşünenler biraz az. Bundan bozlak biraz yavaşlıyor.
Biraz burada görev sanki size düşüyor gibi. Çünkü Türk halk müziğinde geleneğin sürmesi usta çırak ilişkisine bağlı birazcık.
Tabii.
Ee, acaba bu ilişki mi size ait zaten seslendireceğiniz türkülerde?
Bana ait sözler Abdurrahman, Abdurrahman abi ait. Burada bir olmaz mıydı var. Mustafa Turan Güngör hemşerime ait. O da burada oturuyor halkın içinde. Ee, olmaz mıydı onun? Eyvah eyvah yine Abdurrahim Karakoç'a ait. Şimdi Sultanımla türkü söylüyor.
Can özünden besmeleyi çekin.
Ve de bir tek siz varsınız şu anda.
Şimdi bozlakları Türkiye'ye geneline yayan e, en önde gelen e, Muharrem Ertaş. Çünkü Muharrem Ertaş'ın e, yaşı Hacı Taşan'dan büyük olduğundan e, bayağı yaşlı o. E, ilk e, bu bozlakları, uzun havaları Türkiye'ye yayan Muharrem Ertaş'tır. Muharrem Ertaş'tan sonra e, yaş itibariyle e, sinsile yoluyla işte Hacı Taşan aldı. Hacı Taşan'dan sonra Çekiç Ali aldı. En son Neşet Ertaş aldı. Yani bunların baş pehlivanı Muharrem Ertaş. E, biz en son pehlivan yani. Çayırda güreşen.
En son olmasın ama devam etsin.
Şimdi işte benden sonra inşallah, benden sonra benden sonra inşallah çıkar.
El verin. <laughs>
Ben bunu demin arz ettim de pek gençleri dinliyorum. Pek bozlağa yönelen yok yani. Biz de bir bozlak yapalım. Bir de biz bozlak üretelim. Belki bizden sonra gelecek nesiller lazım olur. Böyle bu kavramı yaşayan pek yok. Ancak ben ne çıkarmışsam, ben ne okumuşsam, Neşet Ertaş ne okumuşsa, Hacı Taşan, bunların izinden takip edip gidiyorlar yani.
Evet, çünkü tembeller birazcık herhalde, değil mi?
Galiba hani.
Alınmasın.
Sen gülersen gül açılır yaz olur var. Gene bana ait.
Yine söz, müzik size ait.
Evet.
Kimlere gönderelim? Hemen müsaade ederseniz okumak istiyorum. Almanya'dan Hasan Mor, İbrahim Karaali, Özgül Ayneci, Nurdan Baş, Meliha Erken, İsmail Sancar, Hüseyin Kılınç, İsviçre'den Selahattin Çakmak, Dursun Ali Sander, Hasan Topkaya, İstanbul'dan Ali Bülent Özen, Recep Turan ve Necla Köse'ye armağan ediyoruz bu türküyü. Ünal Zorer'e armağan ediyoruz. Hangi türkü efendim?
Bunun söz yazarı biraz önce dedim aramızda şu anda karşımda oturuyor.
Evet.
Ee, Mustafa Turan Güngör'e ait sözler. Gene derlemesi yapması, bestesi bana ait. Onu izin verirseniz okumak istiyorum.
Estağfurullah.
Gözlerimdeki yaşları gelip görsen olmaz mıydı? Azıp
Peki.
Peki, ne geliyor Sayın Çelebi?
Ben de bir eyvah okuyayım o zaman. O da bana ait yine.
Siz de bir eyvah okuyun.
hangi dalı tuttuysa kırılıyor eyvah eyvah.